Herkese merhabalar. Sadeleşerek Özgürleş'in yeni bölümünde bu sefer bir konukla beraberim. Yanımda Gözde Atilla var. Hoş geldin Gözde.
Hoş bulduk.
Ee, bugün Gözde'nin burada olma sebebi çıkardığı yeni kitap. Şu anda YouTube'dan görenler tersten görüyor çünkü bendeki özel bir kopya. Kitabın adı Affedersiniz İçedönük. Gözde sen de göstersene sendeki kitabı. <laughs>
<laughs> Düz, düz kapağıyla da böyle.
Bugünkü kitabı okuduğumda konu almak istedim Gözde'yi çünkü kitap bana çok dokundu. Gerçekten çok etkiledi. Hatta içe dönüklük, duygusallık, duyarlı olmak, hassas olmak bunlar artık günümüzde tartışılmaya başlanan kavramlar, ne mutlu ki. İnsanların kendinde bu duyguları duyduğunda bastırdığı, Aa, bunlar zayıflık diye e, bazen de etiketlediği kavramları artık ne mutlu ki biraz daha masaya yatırıyoruz. Ve şeyi çok sevdim. Hem seninle konuştuğumuzda daha önce sen de söylemiştin. Hem de geçenlerde Duyarlı kitabını okuduğumda orada da benzer bir şekilde anlatmışlar. Bu kitap hep hem kendini öyle hissedenlere hem de çevresinde böyle biri olduğunu düşünenlere ya onları daha iyi anlamak için bir rehber gibi. Ne diyorsun?
Ya bunu kitap e, çıktığından beri çok duyuyorum. Beni çok mutlu eden bir yorum. Çünkü şöyle e, yorumlar çok aldım. Ben bu kitabı okudum, çok beğendim. E, ama bu ben değilim. Fakat aynı kız kardeşim, aynı kuzenim, aynı eşim. O yüzden bir tane de şimdi ona hediye aldım şeklinde. Çünkü hakikaten hani toplumun işte üç kişiden biri diye bir istatistik var ama muhtemelen daha da fazla içe dönükler için. Dolayısıyla hakikaten hani okuyan biri kendisi içe dönük değilse muhtemelen yakın çevresinden birini buluyor kitapta. O anlamda çok doğru söylediğin.
Peki kitabın adıyla başlamak istiyorum. İçeride hikayesi de var aslında. Çok da böyle e, sürpriz bozanlarla kitabı da açık etmeden biraz neden kitabın adını böyle seçtin? Neden affedersiniz?
Aslında evet, hikayesini anlatmayayım. Hadi o kitaba sürpriz kalsın. Ama affedersiniz şu yüzden ben içe dönüklükle ilgili atölyeler yaptığımda da hep şunu gördüm. İçe dönüklük ya da içe dönük bir çocuğun annesi olmak ya da içe dönük birinin yakını olmak övünülerek söylenen bir şey değil. Dışa dönüklük, hani bizim çocuk çok işte dışa dönük, çok sosyal, çok aktif ya da işte ben öyleyim, çok övünülerek söylenen bir şey. Ama içe dönüklük yani söylenmeyi tercih edilmeyen ya da söylüyorsan hakikaten affedersiniz diyerek neredeyse söylenen bir şey. Yani bir kusur gibi algılıyoruz. Aslında bütün kitabın ortaya çıkma sebebi de bu.
Hı hı.
Bunun bir kusur ya da düzeltilmesi gereken bir şey olmadığını anlatmak. Buna dikkat çekmek için. Affedersiniz içe dönük.
E, kaç yaşındasın?
otuz yedi.
Peki kaç senedir farkındasın içe dönük olduğunun?
on yedi.
On.
İlk e, psikoloji kitapları okumaya başlamam. Sonra psikoloji, e, üniversitede psikoloji bölümüne girdikten sonra daha da e, artık aşikar benim için içe dönüklüğün ne olduğu. Dolayısıyla uzun zamandır aşinayım ama terimin ne olduğunu anlamakla e, içe dönüklüğü e, özümsemek, e, onun üzerinden kendine ne yapacağını bulmak, kendine özgü formülünü e, yazmak çok uzun bir yolculuk. E, yani sözlükten tanımını okudum diye bir şeyler çözülmüyor.
O yüzden, e, bu yolun çok, e, ilerlemiş bir yerindeyim ama hiçbir zaman bitmeyen bir yol. Her zaman bir keşif var.
Peki senin de blogla başladığını biliyorum.
Evet.
E, hatta dün çok tatlı bir anına denk geldim. Senin zaten herkese bir yerden dokunduğunu hissediyorum. Çünkü çok aslında gözlemci, çok meraklı biri olduğunu da anlıyorum. Hani seni takip ettikçe ve tanıdıkça. E, Serdar Kuzuloğlu paylaşmış. iki bin dokuzda senin bir blog yazını tweetlemiş ve harika bir yazı diye.
Doğru.
Yani, e, iki bin dokuz, on dört, hatta iki bin artık on dört, şey yirmi dörtte ay iyice tarihler karıştı.
Evet.
on beş senedir bunun üzerine yazıyorsun.
on beş sene tabii. Evet. E, yani içedönüklük değil sadece yazdığım konu ama içedönüklük benim yazılarımda hep tabii ki, e, ana merkezde bir tema.
Hı hı.
Çünkü sonuçta ben bir içe dönüğüm ve dolayısıyla benim düşünce şeklim, e, onun etrafında örülüyor. Evet, Serdar Kuzuloğlu hakikaten, e, öyle bir, e, anı var. yirmi üç yaşındaydım. Blogumu yeni açmıştım. E, ve hani çok bana güven veren, heyecan veren bir yorumdu o.
Çok tatlı.
E, hatta dün paylaşırken yazdım. Hani zannetmiştim ki oh ne güzel böyle birisi, <laughs> hani bu kadar, e, iyi bir gazeteci böyle bir şey yazdı. Ben yürürüm buradan ama tabii orası da öyle değil. Bu da senin aslında akıllı rutinler hikayene bağlanıyor. <laughs> Onun düzenini oturtmak bambaşka bir konu ama çok motive etmişti beni. Hep böyle kutum, kutup yıldızım olan bir konu oldu gerçekten.
E, kesinlikle yolun üzerinde bunlar ufak ufak, e, teyitlere ihtiyaç duyuyor insan. Yolun o devamı için bir enerji, bir ne bileyim, e, arabayı düşünürsen ufak bir benzin eklemesi falan gibi oluyor.
Kesinlikle.
Ya da güncelde elektrik şarjı <laughs> doldurma gibi.
Evet.
Peki, e, blog var, sonra Instagram var. E, bunu atölyelerin var, eğitimlerin var. Kitaba dönüştürmeye ne zaman karar verdin? Senden mi çıktı? Yoksa bir teklif mi geldi?
E, kitap yazmak benim hep hayalimdi. E, hatta on yıl önce ilk kitabımı yazdım. Bir roman yazdım.
Ya.
E, sonra yayını ve görüşmelerinde çok korktum. E, o zaman daha hala <laughs> çok dış dünyayla barışabilmiş bir içerik değildi, içe dönük değildim diyeyim. E, sonra dedim ki ben bunu yayınlamayacağım, vazgeçiyorum artık. Yıldım bu görüşmelerden falan. E, kitap yazmak hep o zaman, yani çok eskilerden beri hayalim. E, geçen sene baktım ki artık her şey böyle dedike bir kararla oluyor. Dedim ki ben kendime, e, birini bulacağım. Bir yazar koçu, e, ve onunla beraber bu yolu yürüyeceğim.
Hmm. Serdar'la mı?
Serda, evet, aynen öyle. E, çünkü kendi karanlığına çok, e, düşebilen biriyim, çoğumuz gibi. E, yani işte yazmaya başlıyorum, ay iş çok yoğun. Yazmaya başlıyorum, işte ay çocuk çok hasta oluyor deyip bırakmayayım yani. Biri benim elimden tutsun ve götürsün sonuca kadar diye. E, iki sene önce Mart ayında e, bayağı Google'layarak, bunu özellikle söylemeyi çok seviyorum çünkü insanlar hep tanışıklıklar olduğu için bir şeylerin yapılabildiğini zannediyor. Bayağı, e, arama motorlarından şansımı deneyerek <laughs> evet öyle on, ilk on kişi beni reddetti.
Çok doğru bir isme denk gelmişsin yalnız.
E, dediler ki daha önce kitabı yayınlanmamış birine çok teşekkürler ilginize.
E, Serdar da dedi ki ya ben aslında dosya almıyorum. Ah dedim, bu benim bildiğim bir masal başlıyor yine. Fakat konu içe dönüklükse ben de bir içe dönüğüm, inanılmaz ilgimi çekti. Alacağım, bu yaz çalışmayacaktım ama bu dosyayı alacağım dedi ve konu sayesinde oldu aslında.
Bazen benzer ruhların birbirini çekmesi ve o hani ne bileyim işte şu okuldan mezunlar birbirini tutar falan gibi, bazen de bu içe dönüklüklerin, daha doğrusu içe dönük hisseden insanların veya kendini öyle tanımlayanların birbirine belki tutunması. Belki benim de bu kitaba bu kadar tutunmam, benim de bir yandan kendimi böyle tanımlamam. E, bu enteresan, kitap boyunca bunu hep sorguladım bu arada. Yani e, günümüzde mesela dikkat eksikliği çok ciddi bir konu. Bunun üzerinden çok fazla içerik yapılıyor ve hatta artık o kadar çok görüyoruz ki bir yandan bunun normalleşmesi, diğer kavramların da yani böyle şeylerin olduğunu bilmek çok önemli. Ama bir yerden sonra insan şey diye düşünüyor. E, çok fazla gördükçe ben de mi böyleyim? Yani hani kendinde bir semptom görmezken dahi bunu gördükçe acaba demeye başlıyor. Kitapta da onu çok düşündüm. Yani hmm, neresi bana uyuyor? Dur bakayım, burası uydu ama burası yok, hiç uymadı. Bunu da bir aslında ortaya koyalım. Hani bu içe dönüklük, bir insan böyle hani pozitif negatif artı eksi gibi yüzde yüz negatif aman yüzde yüz içe dönük değilsen değilsin. Hani bunun bir şeyi var mı? Tanımı?
Bu çok önemli bir konu. O yüzden iyi ki sordun. Ee, şöyle, Jung'un zaten hani içe dönüklük terimini ortaya koyan Jung e, ve diyor ki bu bir doğru, yani bir doğru üstünde gidip geliyoruz hepimiz, yani içe dönüklük ve dışa dönüklük arasında.
Hı hı.
Dolayısıyla sen içe dönüksün, öbürü dışa dönük gibi bir durum değil aslında. Hatta diyor ki Jung, bir kişi tamamen içe dönük ya da tamamen dışa dönük olsa akıl hastanesinde olurdu.
Hı hı.
Dolayısıyla bunun bir doğru olduğunu tabii ki bazılarımız daha meyilliyiz. Mesela ben sağlam bir içe dönüğüm. Gerçekten o tarafa daha meyilliyim. Ama bu kitapta anlattığım da şu. Hem içe dönüklerin dışa doğru hem dışa dönüklerin içe doğru esneme payları var. Ve esneme payını ne kadar insan geliştirebilirse, hani nasıl yüzme antrenmanı yapıyoruz yapıyoruz daha fazla yüzebilir hale geliyoruz. Ya da her konuda böyle işte şan dersine gidiyoruz gidiyoruz sesimiz daha fazla notaya çıkabiliyor. Bu da onun gibi. Dolayısıyla evet tabii ki hepimizin farklı dereceleri var. Mesela benim eşim de içe dönük.
Hı hı.
Kitabı okuduktan sonra dedi ki böyle duygular mı varmış bir insanın hissedebileceği, çok ekstrem geldi bana birçok yer. Ben hiç böyle şeyler hissetmiyorum. Biz seninle aynı noktada değiliz mesela birçok yerde dedi. Herkesin parmak izi gibi içe dönüklüğü de farklı.
Evet, kitapta mesela beni en çok etkileyen senin bir ortamdan ceketini alıp, ceketini almadan daha doğrusu çıkmandı. Ee, bir yandan da aslında şunu da konuşalım istiyorum. Dönem olarak bence Türkiye'ye henüz bu kadar gelmedi. Bu kavramı daha dediğin gibi hani aile içinde kullandığımız, böyle etrafta çok konuşmadığımız bence bir şey. Ama yurt dışında da bunun bir güzellemesi var. Yani introvertlük, işte içe dönüklük üzerinden karikatürler, şeyler. Hatta yani ben bir iki tane bir şey beğendim. Seninle konuştuktan sonra da muhtemelen daha arttı.
Ee, bir sürü yabancı karikatür düşüyor önüme şu anda. İşte içe dönüklerin odası mesela, kitaplar, Netflix and chill, işte bilmem ne, <laughs> ondan sonra böyle böyle şeyler var.
<chuckles>
Ee, burada ciddi bir literatür oluşuyor yani. Hani bireysel de bir literatür oluşuyor. Ne diyorsun? Ben mi rastlamadım acaba? Türkiye'de de var mı sence böyle bir şey? Konuşuluyor mu yeteri kadar?
Bence yeteri kadar konuşulmuyor Türkiye'de. E, hatta ben bir Türk olarak e, hani yine senin Türk işi minimalizmin gibi bu da Türk işi içe dönük çok önemli. Çünkü neden çok önemli Türk e, kültüründen bunu yazmak? Çünkü biz kolektif bir toplumda yaşıyoruz. E, yani Amerika gibi bireyselliğin daha kabul edilebilir olduğu ya da Japonya gibi bireyselliğin tek başına bir şeyler yapmanın övüldüğü. Mesela hani ben e, atölye yaparken kültürler bazında da anlatıyordum içe dönüklüğü.
Hı hı.
İşte Japonya'da restoranlarda, kafelerde tek kişilik masalar var ve çok saygı duyuluyor. Çünkü bir kişi tek başına oturuyorsa düşünceleriyle baş başa kalacak olgun ve e, yüce bir insandır diye bakılıyor. Dolayısıyla kolektif bir toplumda bunu yaşamak, yani bayramda nasıl e, halana ziyarete gitmezsin, arkadaşının doğum gününe nasıl gitmezsin, düğüne nasıl gitmezsin, bir toplumda bunu yaşamak bambaşka bir şey. O yüzden bence e, çok yolu var daha içe dönüklük literatürünün Türkiye'de. Ama ilk söylediğin konu da çok önemli. Bu e, hani yeşil aklamaya benziyor içe dönüklük güzellemesi.
Hı hı.
E, ben buna çok karşıyım. Aslında buna çok karşı olduğum için bu kitabı, bu hikayeyi bu açıdan anlattım. Sonuçta birçok açısı var. E, hani içe dönüklüğümüzü kabullenelim, e, kendimizi kabullenelim şefkatle noktasında da bitebilirdi bu kitap ama öyle bitmiyor. Tamamen işin diğer kısmını anlatıyor. Çünkü orada dikkat etmek gereken çok önemli bir konu var. Ben bir içe dönüğümü kabul etmek müthiş bir başlangıç noktası, müthiş bir farkındalık noktası. Ama ben bir içe dönüğüm o zaman, işte kitapta da diyorum, o zaman bana hayatın pastasından ayrılan küçük dilimi ben yiyeyim, oturayım köşemde dememek gerekiyor. O bir kaçış, o bir arkasına sığınacağımız bir paravan yapmış oluyoruz o zaman içe dönüklüğü. Halbuki öyle değil. Güçlerini kullanmak lazım. Yani içe dönük, dışa dönük ya da kendimizi tanımladığımız kişilik özelliği her neyse bir şeyin arkasına saklanmamak gerekiyor aslında.
Kitapta bunu o kadar güzel anlatıyorsun ki ben e, o ilk işe başladığın kısmı okuduğumda gerçekten böyle şey oldum. Şimdi ne olacak? Bu hikayenin sonu nasıl bitecek? İyi bitiyor. Bunu da söylemem lazım.
<chuckles>
Bu çok önemli bir şey. Yaşadığımız bir sürü aslında dezavantajlı görebileceğimiz durum olabilir. Bu e, iş hayatındayken çocuk sahibi olmak da olabilir. Birdenbire çünkü bir, bambaşka bir düzene girmek. İşte içe dönüklük, daha hassas, daha duyarlı olmak olabilir. Başka şeyler olabilir şu an aklımıza gelmeyen. Ama belki o kurban psikolojisinden çıkmak. Çünkü zaten buna verilen bir etiket var. Yani ben şeyi çok iyi hatırlıyorum. İş hayatında çocuğum olduğunda biri bana gelip şey demişti. Sen bundan sonra iş değiştiremezsin. Neden dedim. Senin artık çocuğun oldu dedi yani. Hani, hani onun bir sürü, evet onun altında bir sürü varsayım var yani.
Gözlerim fırlayacak.
Sen Çocukla artık başarılı bir çalışan olmazsın zaten, hani değiştirebilecek cazip bir çalışan olmazsın. E zaten o riski alamazsın falan filan, bir sürü orada varsayım var. Belki işi bırakırsın var. E ben kurumsal <laughs> bıraktım sonra gerçi. Ama bence çok büyük bir risk aldım yani. Bambaşka gerçekten yolumu değiştirdim. Demedim yani ay benim de durumum bu diye. O yüzden beni ayrıca etkiledi. Yani ben her türlü başarı hikayesini, bu da bir başarı çünkü. Elindekini görebilmek, yani cesareti gerektiren her şey gözümde bir başarı çünkü. Bu anlamda gerçekten çok etkilendim. Bir de şu kısmını çok merak ettim. Şeye kadar, ben çocuk sahibi olana kadar izlediğim veya okuduğum bütün içerikleri hep bir çocuk bakış açısıyla izliyordum. Yani sonuçta ben birinin çocuğuydum. Ve e, hep orada o çocukla şey yapıyordum. Hatta bunu en net Netflix'te bir dizi vardı. Ölmek için on üç Neden diye. Zaten sanırım Türkiye'ye geldiğinde en patlayan işlerinden bir tanesiydi. Ve o beni çok etkilemişti. Bir dönüyorum çocuk oluyorum, bir dönüyorum anne oluyorum. Ortada çok ciddi bir konu var. Ve fark ettim ki artık benim algım başka işliyor. Şimdi senin kitabını da okurken senin annenle olan ilişkin var. Annenin e, senin içe dönüklüğünü anlaması, ona alan açması var. Ama biliyorum ki sen de bir annesin. Hatta sen de bir çocuksun ve bunu başka bir şeyden de yaşıyorsun. Bu hani dedik ya üç kişiden biri, dolayısıyla zaten bunu kendin için okumazsan başkası için, onları anlamak için, sevdiklerini anlamak için oku. Bu hayatın aile tarafında farklı şekillerde teması nasıl anlatıyorsun? Ya da böyle küçük küçük ipuçların var mı bunun için?
Yani aile konusunda tabii yine, e, Türk ailesi genelde daha kalabalık bir aile. Mesela kardeşli genellikle. Hani ben kendi örneğimde tek çocuktum. Annemle babam da boşanmıştı. Annemle birlikte yaşıyordum. Ve çok sakin ve çok huzurlu bir annem var. Dolayısıyla bir içedönük için hani <laughs> daha fazla dilenebilecek hiçbir şey yok zaten. Ama üç çocuklu, beş çocuklu ailede de içedönük, e, olmak var. Dolayısıyla, e, belki onlar, e, nasıl uyum sağlayacağını ya da nasıl kendi o karakteriyle, e, başka bir formül bulacağını daha erken öğreniyor. Ya da belki, e, karakterine göre daha fazla, e, içinde kalmayı ve soyutlanmayı, e, seçiyor olabilir.
Hı hı.
E, ben şu an hani bir anne olarak dediğin gibi hem anne hem çocuk olarak bakıyoruz her şeye. E, şeyi çok seviyorum, hani çocuk büyütürken kendi çocukluğunu da temize çekersin bir yandan sözü var ya. E, gerçekten öyle, çünkü hem kendi çocukluğumu düşünerek bazı şeyleri, e, analiz ediyorum, hem şimdi işte oğlumu düşünerek. E, yani iki açıdan bakmak, ben kendi çocuğumdan ziyade anne olunca şöyle bir duyguya geldim. Ya bu küçük insanlar, hani bu küçük insanlar çok masumlar ve çok doğallar. E, ve nelerle karşılaşıp, e, ne kadar başkalaşıyorlar, başkalaşmak zorunda kalıyorlar. Hani içedönüklük de böyle bir konu.
E, tabii bir de ne kadar önüne bir problem olarak çarpıldığıyla da çok alakalı. İşte benim babam kendisi bir iş sahibi olduğu için o bana mesela çok, hani ben çok hayalperest bir çocuktum. İçe dönüklükle de bağlı ve bağımsız, yani hep böyle hayalperest, sanatla ilgilenen, işte hani hayat gerçekte böyle değil, işte çık, hani dışarı çık, uğraş, işte yok ticaret yapacaksın falan. Hani işte bir çocuğun bunları duyduğu bir ortamda bambaşka gelişiyor. Başka bir şey duyduğu ortamda bambaşka gelişiyor karakteri. Dolayısıyla tabii ki etkileşimin, hani psikolojide her şeyin aslında cevabı buraya bağlanıyor ya, yani doğuştan mı geliyor, çevreden mi geliyor, ikisinin bir kombinasyonu.
Hı hı.
İçe dönüklükte de öyle, ailede de öyle, yani içe dönük ailenin içinde e, şu bile var araştırmalarda, kaçıncı çocuk olduğuyla bile çok alakalı bir çocuğun bir içe dönük olarak o ailede nasıl konumlandığı. Çünkü işte ailenin ilk yeni para kazanmaya başladığı genç döneminde başka bir stres ve heyecan var o ailenin içinde ve ilk çocuğu olması tecrübesinde, ama üçüncü çocukta işte belki geç bir doğum zaten, işte aile artık üst mertebelere gelmiş, hani maddi olarak bir problem yok, kafalar da rahat zaten, çocuk büyütmeye de aşırı alışık falan. Onlar da çok fark ediyor tabii. Dolayısıyla çok fazla farklı kombinasyon var.
Yine o parmak izi benzetmesine geri dönüyor aslında.
Evet.
Herkesinki farklı. E, benim, ben de mesela şeyi düşündüm. Benim annem babam da ayrıydı ve bayramlar benim için e, baba tarafına gittiğim ve birdenbire müthiş bir kalabalıkla karşılaştığım alanlardı. İlk başta onu çok severdim. Çok içime çekerdim. Ama günün sonunda, ki o zaman böyle internet, telefon falan öyle şeyler de yok. Bir kitabı alır ve arka odaya giderdim. Yani günün <laughs> kalanında ben olmazdım ortada, yokmuşum gibi. O yüzden aslında beni herkes çok severdi. Çünkü yokmuş gibi çocuk. <laughs> Derdi yok.
<laughs> İdeal çocuk.
Koy kenara. <laughs> Kendinde baktığında bu durumun iyi ki de böyleyim, aslında bu da bana bunu getirdi dediğin şeyler var mı senin özelinde?
Çok var. Ee, en büyük iyi ki de böyleyim mi? Ee, tek başına olmayı müthiş sevmek bence. Yani tek başına sıkılmak diye bir tanımı ben hiç hayatımda tanımadım. Şu anda da tanımıyorum. Ee, dün işte bir kitap evindeydik, röportaj yapıyorduk. Ee, böyle binlerce kitap var. Belki milyon tane kitap var. Dedim ki hani buraya beni kilitleseniz şu an üstüme ve gitse unutsanız beni mesela bir buçuk ay burada. Hani bayağı mutlu bir şekilde geri alırsınız. Hiçbir şey, şey dışarı çıkmadan ve kitaplarla birlikte. Ee, işte pandemi döneminde biliyorsun çok bu e, ayyuka çıktı zaten, içe dönüklerin ne kadar mutlu olduğu, yani evdesin, film izliyorsun, işte kitap okuyorsun, yazı yazıyorsun.
Evet.
Müthiş. Dolayısıyla en büyük şükrettiğim şey bu, yani çok büyük bir iç zenginlik. Dolayısıyla benim Luna Park'ım kendimim her zaman. Hani bir yere <laughs> öyle bir yere gideyim, buna ihtiyaç duyayım ama mesela insan çok severim.
Güzel bir tanım. <laughs>
Yani insanla olmayı çok severim. Yine içe dönüklerle ilgili çok yanlış önyargılardan biri içe dönüklerin insan sevmediği konusu.
Hı hı.
İnsan seviyoruz ama yorucu geliyor yani sadece. Dolayısıyla insan etkileşim, iletişim inanılmaz severim ama çok dozunda. Yani hani şekeri böyle çok kontrollü yiyen insanlar var ya, ben değilim ama <laughs> yapanlar var, başaranlar. Hani etkileşim de öyle çok çok dikkatli planlayıp Ee, insan içine çıkıp ve geri gelmek gerekiyor. Ee, ama bununla birlikte ben işte o kendilik halimden memnun olmaya en çok e, şükrederim. Onun dışında tabii yaratıcılığı çok besleyen bir durum. Ee, yine kitapta da bahsettim işte sanatçı ve içe dönüklük ilişkisi de çok sıkı fıkı bir ilişki.
Hı hı.
Ee, mesela işte kitap yazmak çok doğal, çok ko- kolay ve yani kolay derken tabii hani kitap zahmetli bir iş ama hani yazma süreci çok doğal. Ee, bir TEDx konuşmasına gitmiştim. E, TEDx'in daha ilk yıllarıydı Türkiye'de. Şey demişti, hangi konuşmacı olduğunu da hatırlamıyorum. Sürekli örnek veriyorum ama kendi duyar bir gün belki benim sözüm diye kendini e, söyler. E, size bir kuşun kanat çırpması kadar doğal gelen neyse onu yapın demişti. Mesela hakikaten yazmak benim için böyle bir şey.
Çok güzel.
İçe dönükler için işte mucitlerin çoğu içe dönük mesela. E, böyle kendi kendilerine kalıp yaptıkları çoğu şey e, çok sevdikleri ve doğal olarak yaptıkları bir şey. Dolayısıyla buna da çok şükrediyorum. Yani bir yaratıcı işe böyle bir emek ayırabilmeye, bunun son derece doğal gelmesine bana. Ee, geçen gün de çok dışa dönük bir arkadaşım kitap yazmaya niyetlenmişti mesela ve şey dedi. Gözde, nasıl bir iş bu? <laughs> Bana fenalık geldi. Ben oturacak mıyım ben böyle uzun uzun? Yani dedim evet öyle o yaşanıyor genellikle. Hani biraz uzun bir bilgisayarla baş başalık var şeklinde.
Aslında sen bilgisayar demişken şunu da sormak istiyorum. Sen konuştukça çünkü aklımda o dönmeye başladı. Şimdi bence eskiden içe dönüklük, yani bu hani internet çağının daha az yaşandığı, işte ne bileyim ben on yedi, on altı on yedi yaşlarındaydım yanlış hatırlamıyorsam internette tanıştığımda. Onun öncesinde daha bir kendi kendilerine vardı. Şimdi aslında zaten kendi başına kaldığında da çok kendi kendine kalamıyorsun. Çünkü elinin altında koca bir dünya var. Bunu nasıl yaşıyorsun? Mesela birebir insan ilişkisinde yoruculuk yaşayabiliyorsun ya, hani o bir yerden sonra hani doluyor ya kap.
Evet.
Onu sosyal medyayı bir tüketici olarak kullandığında, bir şeylere girip çıktığında, hızlı hızlı arka arkaya gelen videoları gördüğünde de senin kabının bir şekilde dolduğunu veya fazla geldiğini hissediyor musun? Yoksa hani bu FOMO dedikleri fear of missing out, geride kaldım ya ben evdeyim, hayat dönüyor ve ben tersine bir tetikleme mi yapıyor yani? Onu merak ettim sende.
E, FOMO yapmıyor. Öncelikle onu söyleyeyim. Daha ziyade şükürler olsun bu kalabalık ortamda değilim ve <laughs> şu an evdeyim <laughs> noktasından bakıyorum. Ama tabii yaşla da çok alakalı bu. E, yani hani yirmi yaşındayken ben de kendimi zorluyordum, işte o FOMO'yu hissediyordum yani. Ya benim bütün yaşıtlarım dışarıda ve ne arkadaşım olacak ne sevgilim olacak. Hani ben böyle kalacağım herhalde kitaplarımla diye. E, şu an hani artık bir aile kurduktan sonra, belli bir yaşa geldikten sonra falan tabii farklı oluyor. O yüzden o FOMO'yu hissetmiyorum. E, İnterneti çok seviyorum şu anlamda. Yani içe dönükler için yine kitapta da anlattığım bir konu. E, ilişki kurmanın en güzel yolu birebir ilişki kurmak. Derin ilişkiler kurmayı seviyoruz biz çünkü. Yani işte o geyik muhabbetini, küçük küçük günlük konuşmaları sevmiyoruz.
Dolayısıyla derin ilişki kurmak için tabii birebir de olmak çok kıymetli bir şey ve benim için bu bir otomatik yol. Ben şirketlerde de, yani çalıştığım şirketlerde de böyleyim mesela. Benim herkesle ayrı ayrı ilişkilerim vardır. Yani bir grupla ilişki kurmayı ben bilmiyorum. O yüzden hiç arkadaş grubum da olmadı benim mesela. Hani herkesle ayrı ayrı ve çok zor bir sosyal hayat bu. <laughs> Sürekli ayrı ayrı birer kişiyle buluşuyorum çünkü ya da ikişer hani maksimum. Ee, hani grupla ilişki kurmayı bilmiyorum. O açıdan bence internet güzel. Yani ben e, hayatımda ilk kez e, işte internet kullanmaya başladığımda birçok arkadaşımla işte mesela dershaneden tanıştım, okuldan. İnternetten konuşarak aha dedim kafama göre birisi.
Hı hı.
İşte o zaman ilk sevgilimle internetten tanıştım. E, sonra eşimle internetten tanıştım. <laughs> Hani ben ben avantajlı kullandım. Çünkü birebir yani şey çok lüks bence bir içedönük için. E, diğer uyaranlara maruz kalmıyorsun. Yani görüşmüyorsun, buluşmuyorsun, bir yere gitmiyorsun ama sadece o insanın e, zihniyle, sohbetiyle baş başa kaldığın ve onu evinin sakin ortamında değerlendirebildiğin yani e, bir ortam olması bence çok büyük lüks e, internetin. Ama o sorduğun hani videolar fazla geliyor mu? Scrolling, içerik fazla geliyor mu? Çok bana her şey fazla gelir. Ben, ben fazla gelme insanıyım zaten. Bana her şey fazla geliyor. Yani işte sana bugün hani kıyafet içeriğini söylüyordum. O senin çok seviyorum o kıyafet e, şeylerini, e, içeriklerini.
Hı hı.
Mesela kıyafetler de bana fazla geliyor. Eşyalar da bana fazla geliyor. E, yani her şey her şey bana fazla geliyor. O yüzden o videolarda e, az tüketiyorum. Çok az tüketiyorum. E, içerik tüketmem yüzde doksan okumak üzerine. İnternetten de olsa, kitap da olsa okumak üzerine.
Hı hı.
E, film hiç izlemiyorum diyebilirim. Dizi hiç izlemiyorum. Hani televizyon ve ekranla zaten bir, o da benim için çok fazla çünkü.
Hı.
Çok büyük, çok fazla bir uyaran. Yani hem ses var hem görüntü var vesaire. E, çok marjinal derecede az izliyorum bir şeyleri.
Podcast aran nasıl?
E, podcast de dinlemiyorum genellikle. <laughs> Ama şöyle, e, mesela dün hatta yolda dinliyordum. E, normalde ben dinleme değil okumayı tercih ediyorum. Yani her şeyi okumayı tercih ediyorum aslında. E, fakat podcast'te şöyle alışmaya başladım. E, gerçekten sevdiğim, ilgilendiğim bir konu olduğunda ve işte yolda e, gibi bir anda olduğumda e, çok seçici bir şekilde dinliyorum.
Hı hı.
Yani on beş dakika dinliyorum. <clears throat> Ondan sonra ara gibi. Yine uzun sürdüğü zaman e, bana fazla geliyor. Yani ses bir şekilde yüksek bir uyaran.
Ses benim için de öyle. Ben, ben çok keyif alıyorum. Ama mesela bir saat, bir buçuk saat üst üste bir şey dinlersem böyle gerçekten kulaklarımın yandığını ve artık sözleri böyle rırırırt falan diye duyduğumu hissediyorum ve çıkarıyorum.
Evet. Evet.
O yüzden benim için de genelde gün içindeki yürüyüşlere, sağa sola gitmelere yerleştirdiğim bir şey. Evde hani sürekli bir iş yaparken arkada çalsın bana da çok fazla geliyor. Çünkü aslında çok ciddi dikkat verdiğin bir şey.
Evet. Okumaktan da mesela ben çok hızlı okuyorum. Ee, hani gerçekten şaşırırlar insanlar. Verdikleri şeyi okumadığımı zannederler elime verince.
<laughs> Ben de.
Ya tam bir oku da öyle konuşalım falan derler. <laughs> Hani okudum bitti falan.
E, podcast'te o hızda değilim. Yani yavaşlatma ihtiyacı bile hissediyorum bazen, hani e, ayarı var ya.
Hı hı.
Gerçekten bazen sıfır yetmiş beşe çekiyorum ya da bazen geri geliyorum mesela. Bir dakika ne dedi bu cümlede? Yani duyma yetim o kadar gelişmiş değil okuma yetisi gibi.
Evet, çok iyi anlıyorum seni. Peki kapatırken senin kurduğun bazı benzerlikler var. Bu içe dönüklük, hayatı sadeleştirmek. Aslında belki birbirine ihtiyaç duyulan kavramlar gibi sanki biri olunca diğerine. O konudaki böyle düşüncelerini burada da paylaşmak ister misin?
Çok isterim. E, hatta sana hiç konuşmadığımız bir şey söyleyeyim. Podcast'in anısı olsun. E, ben ilk blogumu açmaya çalışırken e, birkaç farklı isim ve konsept denedim. E, önce benimki sade diye bir şey denedim. Hani dedim ben minimalizm üzerinden psikoloji yazayım.
Çok tatlı.
Sonra devam ettiremedim. Sonra mental minimalizm diye bir konsept denedim. <laughs> Hala da açık duruyor sayfası. <laughs> yüz takipçisiyle. Sonra dedim yok bu çok kısıtlı bir çerçeve olacak falan. Bütün bunların e, esprisi şu. Gerçekten minimalizmle içe dönüklük çok çok sıkı fıkı ilişkisi. Hani böyle şimdi bu podcast'te geldim burada konuyu minimalizme bağlayayım. Başka yere gidince de onun konusuna bağlarım gibi değil.
Yok yok, bunu ayrıca konuştuğumuz için bu sözlerin ben de arkasındayım.
<laughs> E, kesinlikle öyle. Benim de çok ilgilendiğim bir konu. E, çünkü yani uyaranı azaltmak aslında içe dönük, hani belki en başta da bunu anlatmak gerekirdi kısaca. Hani içe dönük dediğimiz içe kapanık ya da işte iç, içinde yaşayan, hani kimseyle görüşmeyen insan değil, sadece sessizliği, yalnızlığı ve iç dünyasına dönmeyi tercih eden ve sosyal ortamda pilleri çabuk biten insandan bahsediyoruz. Sosyal ortamda pilinin hızlı bitmesinin sebebi çok fazla uyaran olması sosyal ortamda. İşte uyaran ne? Ses, görüntü, müzik, insan vesaire. Ee, tabii aynı şey eşyalar için de geçerli ki senin de minimalizmi sadece eşya üzerinden de anlatmadığını biliyorum zaten. E, ama minimalizm çok önemli bir konsept. Bir içe dönüğün ihtiyaç duyduğu bir e, konsept. Çünkü uyaranları ne kadar e, yine senin söylediğine geleceğim. Ben çok e, seviyorum hakikaten içeriklerini. Bu arada <laughs> yani biliyorsun zaten. E, seçici. Hani diyorsun ya sen de alışveriş yapmayacak mıyız bundan sonra? Yani tabii ki yapacağız. Seçici. Hani içe dönükler olarak biz hayatta da seçimleri böyle yapmaya çalışıyoruz. Yani hiç sosyalleşmeyeceğiz mi? Hayır, tabii ki sosyalleşeceğiz ama seçici işte İşte işin eşya kısmında da öyle. Ee, yani minimalizmi bir felsefe olarak bir içe dönük uygulaması çok rahatlatıcı ve çok kendini bulacağı bir yer. Ee, çünkü her şey bize çok fazla, e, hani çok fazla birikiyor hayatımızda. Bir de çok farklı roller üstleniyoruz ya. İşte ebeveynlik mesela, bana şeyi söyleyen çok oluyor kitaptan sonra. Ya bir tane de ebeveynlik ve içe dönüklük üzerine kitap yazar mısın? Çok doğru çünkü ben de hayatımın şokunu yaşadım anne olduğumda. Dedim ki bu nasıl bir program? <laughs> Nerede benim kendime ayırdığım zaman nerede? on saniyem nerede? Yani geçtim kendi başıma ben basıp giderdim işte. Hani basayım Büyükada'ya gideyim günlerim falan vardı benim. Onları geçtim, hani on saniye tuvalette kapalı dursam ona şükredeceğim hani böyle kafamı toplamak için. Dolayısıyla farklı rollerimiz de bence bu minimalist yaklaşıma çok engel teşkil ediyor diyeyim. Yani hem çalışansın hem annesin, işte hem belki bir şey üretiyorsun.
O yüzden bir içedönük için bilinçli bir şekilde minimalist olmak bence çok e, önemli ve hayati.
Hiç bu tarafından bakmamıştım. Benim çok doğalımda geliştiği için herkes böyle ihtiyaç duyuyor, duyuyor diye düşünüyordum. Şimdi şöyle oluyor. Her üç kişiden biri mi minimalist olmaya müsait? Tamam, bunu kendime bir soru işareti olarak alıyorum bugünden. Seni sosyal medyada daha çok Instagram'da Gözde Atilla olarak biliyoruz.
Evet.
Kitabın, affedersiniz içedönük, en azından şimdilik ilk kitabın. Umuyorum diğerlerini de göreceğiz.
Aynen. İnşallah.
Onun dışında aktif olduğun bir mecra var mı?
E, blogum var. E, Instagram'da da adresi var. İşte Gözde Atilla Substack nokta com e, diye bir e, bülten aslında bu.
Hı hı.
E, haftalık olarak ya-, yazı yazdığım. E, abonelere mail adreslerine böyle uzun versiyonlarını gönderdiğim. Orada çok tatlı bir topluluk olduk. Hakikaten uzun uzun okumayı seven ve uzun uzun cevaplar da yazan şeklinde. E, dolayısıyla Instagram'dan zaten ona da e, ulaşabilirler, ilgilenenler. Hani abone de olabilirler e, diyeyim. Evet, Instagram ve blogdan en çok e, şu an ilerliyorum.
Bir de böyle, e, röportajlarınla, sohbetlerinle ufak ufak da damlalar serpiştiriyorsun farklı farklı mecralara.
<laughs> Evet, şu anda öyle olmaya başladı kitaptan sonra. Bu da benim çok güzel bir deneyim oluyor hakikaten. Ee, bakalım ikinci kitaba da e, hazırlanıyorum yavaş yavaş.
<laughs> Gerçekten mi?
<laughs> Hemen hiç ara vermeden e, o da e, gelmeye başlayacak inşallah hazırlıklarıyla.
O zaman heyecanla bekliyoruz onu da. Çok teşekkür ederim Gözde, bugün benimle olduğun için. Umarım dinleyenler de kendinden bir parça bulmuştur. Kendileri veya çevreleri adına.
Ben de çok teşekkür ederim. Çok anlamlı bir e, podcast'te konuk oldum. Hem sen olduğun için hem de konusu itibariyle. O yüzden gerçekten çok teşekkür ederim.
Haftaya görüşene dek kendinize iyi bakın.